Selamlar hepinize, ben CombatRy. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Nasılsınız dostlar? Nasıl gidiyor? Biliyorsunuz demirden radyanta serimiz vardı. Bu seriyi birazcık boşladım. Ne zamandır videosunu atmıyorum ama günde artık seri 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 bu serinin videolarını çekip atmaya başlayacağım. Bilginiz olsun. En son Immortal 3'ten düşmüştük. Diamond 3'e biliyorsunuz maçımızı trollemişlerdi. Diamond 3'teyiz. Şu anda rank atlama maçımız olabilir. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Yanımda da Frey var. Hoş geldin Frey.
Selamlar.
Dostlar bu arada kamera sol üst köşede, ortadaydı normalde biliyorsunuz. Hangi şekilde daha iyi duruyor bana yorumlayabilir misiniz? Yani böyle mi kalsın yoksa aşağı geri indireyim mi? Çok böyle arada kaldım dürüst olmam gerekirse. Sizin de fikrinizi almak istiyorum. Do you have skin man? Do you have skin man? Thanks. Thank you man.
No.
I have skin!
<laughs>
<laughs>
Oh, you got two.
We got a double one, but
Bir tane daha vardı galiba ama bilmiyorum.
I only saw one guy.
There's another one short, or there should be.
Bir A'ya girmiş.
There were four on short.
Beni öldürüyor lan.
I.
Inside, by inside.
One more people.
Bir düşman kaldı.
Tap.
He's actually fucking holding it. Whatever.
Oh, shit. I hit him once.
You don't have to push.
He has operator.
Güzel.
Ha, o AWP'yi verir miyim lan ben
Take
I take you.
şimdi?
it.
O AWP'yi alalım.
Güzel güzel. Ben yine B'den agresif yapayım.
Thanks.
Drop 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 drop.
A.
Aa, bekle, ulti basacağım.
I don't miss my name, so.
Ulti basacağım.
They were mid.
Şunu kırsana. Kır bana onu. Kır yeter.
Kıramıyorum, kıramıyorum. Smoke'luyum, smoke'luyum. Çıktım. Helal Cenk.
Oh. Hit once.
Camımı mı kırdı lan biri? Ha, bizimki.
Galiba evet.
Bizimki kırmış.
Evet.
Bu lurk. Bu daima lurkluyor ya. Bir oradan bir buradan. Bam bam. Oğlum kaç tane ulti attılar? Breach ultisi yedim. Bir şeyler yedim orada. Kör yedim. Her şeyi yedim biliyor musun Frey?
Wait, I still have money.
Fark ettim.
Bu sefer flash pick yapacağım A'ya. Belki A gelebilirler. A var Frey. Ah, kaçamadım. Neyse bir entry'mizi aldık. Yapacak bir şey yok.
Bir düşman kaldı.
Nice man.
Both.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Nice.
Nice. Ejderhayamızı alalım. 7-3.
One more tap. One more tap.
Play numbers, play safe, we got numbers.
Boom. Unlucky.
If you wanna peek,
A gelecek bence biri.
A'da kill şeyleri var ya.
A'da bak, A arkasında biri.
smoke zone A.
A steps. A giriyor galiba. Ultin var direkt.
TP.
Omen on side, I think.
Both, both.
Dead side.
Neyse ki bana dash atmadı.
Again, side, side.
A side'a girmiş adam.
Evet.
Oğlum bizim Killjoy'un tareti ne yapıyor?
<laughs> Tarıt çok ilginç bir yerdeydi ya.
Interesting. Hiç beklemedim ha.
Pushing A, I think. Pushing A.
Mid'de görünmüyor. Market var galiba.
One mark.
Öldü. Bir tane daha var orada galiba ya.
I got double.
Emin değilim. Aynen. O da burada.
There's a fountain.
Önünde. Nice.
Easy kills man. Easy kill.
Phoenix just got. Okay.
Good job bro.
2 on B, 2 on B.
<laughs> Flash'a
Play, play, play.
That's on him.
bak.
With an Odin, I have that spy.
Yes, spike.
Ulti attı bir de flash attı.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar immortal oldum ama biliyorum sizin maç sarmadı. Çok hızlı bitti. Bayık geçti. Direkt bir maça daha anında Q'luyoruz. Aha ben burada jet alırım. O Radiant geldi. Instalock geldi bizden bir. Yeni karşılaşmaya geçtik dostlar. İki Radiant falan geldi bizim takımımıza. Ortaya karışık bir şeyler var işte. Bakacağız. Bakalım. Ekran açılırsa. Evet. Gördüğünüz gibi. Oha pinklere bak.
One MK one side. Abi niye kim?
Garden clear.
Yine arka.
Ya! Bu ne? Bu ne?
Bir rotate.
Ben direkt dashliyorum ya arkadaşlar. Böyle biraz hızlı hızlı agresif agresif oynayacağım yoksa bu oyunu biz böyle kazanamayız. Hiçbir şekilde hem de.
Bir düşman kaldı.
Yani yapmam gereken bu. Aksi takdirde çok zorlanacağız.
Take a long, take a long. Come on.
Nerede bilmiyorum. Nice. Güzel. Oh be.
Şöyle bir kendimize gelelim. Arkadaşlar, o başta izlediğiniz kesitler, bilmiyorum, ben daha unlucky kesitler görmedim. <laughs> Ama oyuna şu an toparlanacağım, kendime geleceğim. Ya biraz şey geçti. Fazla şanssız bir oyun oldu. Adam şeye gidiyorum mesela, dash attım orada. İlk el 3 kişi orada öldüm. Lan ikinci el hani aldık mı aldık. Şuradan geliyorum.
Cengo Cengo.
Adam hookah'dan pushluyor. Tak kafama vuruyor.
Videodasın Cengo, hadi ya.
Görüşürüz. Düşman yerde.
Bana
Bir düşman kaldı.
Bir çılgınlık yapacağım arkadaşlar. Normalde bunu yapmam da. Belki tutar. Burada yatacağım. Tuttu vallahi.
I'm rotating.
Tertemiz. Dash'imizi de harcamadık, mis gibi tut. Ben direkt buradan pick alıyorum arkadaşlar. Hızlıca.
Armorsuz mu aldın lan?
Aha.
Çekilin yolumdan.
Helal.
Yük kalmadı ki.
10 canı var Jett'in 10 canı var.
Göremiyorum, göremiyorum.
Jett 10 can.
Okay.
Burada biri, biri burada, biri burada, biri burada. Gitme. Ya. Unlucky. Step duymadım galiba.
One more.
Bir emin değilim. Evet.
Oh, come on man.
Ay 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 ay. Sonra neden bu video ikinci kısım bu kadar kısa? Çok kötü bir oyun geçiyor. Gerçekten bakın. Çok kötü bir oyun geçiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben oyundan düştüm. Sende de düştü değil mi?
Evet.
Is game broke?
Acaba hile mi var lan karşıda?
Refresh?
Oyun çöktü.
Yes.
İkinci maçta oyun çöktü.
Çöktü bende.
Frey.
I don't know man.
Kanka sinyal de atamıyorum ki.
No.
Baksana hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Oha, oyun çöktü.
Çok saçma.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün de böyle bir sonuna gelelim. İkinci oyunumuzda oyunumuz çöktü. Yapacak bir şey yok. Ciddi ciddi oyun çöktü. Artık win'i lose'u kime sayacak bilmiyorum. Zaten berbat bir oyun geçiyordu. <laughs> Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin devamı gelecek. Bu hesabı da Radiant yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.